Altışar, on altışar ezberledim ben. Tane tane, on altışar. Yani blok blok ezberledim. Daha kolay oldu. Yani okul düzenledi. Zaten 2017 basama ezberlediğimi öğrenince hocalarım da noter çağırdılar. Noter huzurunda da saydım. Türkiye rekorunu kırdım. 11 dakikada 2017 basamağı saydım. İki hafta zamanımı aldı. Günlük 200 basamak oldu, 100 basamak oldu. Hiç ezberlemediğim oldu. 400 basamak oldu yani. O anki şeyime bağlıydı. Zor olmadı, kolay da olmadı. Üniversiteye inşallah kazanırsam, üniversitede de yani bayağı bir arttırmayı düşünüyorum. İnşallah fazla zamanım kalırsa, boş zamanım. Dünya rekoruna da zorlarım. 20 bin basamağı ezberleyip Guinness Rekorlar kitabına girmek. 7, 3, 9, 6, 2, 4,